Böyle gidelim sessiz sakin. Evet. Emekli şehrinden herkese merhaba. <laughs> Abi ama öyle yani. Sessiz sakin. Şimdi benim izleyicilerin yarısı da bakıyorum Ukraynalı. Ukrayna'dan izleyiciler var ama beni anlamıyorlar. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. En çok izleyenler kanala abone olmayanlar. Abone olanlar daha azınlık. Abone olup da izleyenler daha az. Abone olmadan izleyenler çok. Her neyse ya, sıkıntı değil. O kadar abone şu, şu bu derdinde değiliz. Ya bugün akşam üzeri şöyle bir dışarı çıkalım dedik. Burası da çok ısındı artık. Acayip sıcak oldu. Böyle saat on ikide birde çıkamıyoruz ya. Maalesef. Burası hastane yolu. Hastaneye gidiyor bu yol. Şurada devlet hastanesi var. Onun etrafında böyle güzel böyle bir ağaçlık alan var. Orada yürüyelim dedik. Çıktık hanımla yürüyoruz. Sağ solu gösterelim. Ya bu şeyin eşliğinde konuşmak istedim de bir yandan da. Şimdi bugün emeklileri ilgilendiren bir konu oldu. Emekli ve memurları daha doğrusu. TÜİK bugün Mayıs ayı enflasyon oranını açıkladı. Araba gitti. Ee, yüzde bir buçuk açıkladı. Belki bilen bilir. Böyle mi gidelim, böyle mi gidelim? Böyle gidelim. Şimdi abi yüzde bir buçuk. Ben şimdi Türkiye'de üç aydır yokum. Mayıs ayında siz ne yaşadığınızı iyi bilirsiniz. Yani yüzde bir buçuk mu zam geldi her şeye Mayıs ayında? Yani ben bile e, burada olmama rağmen şimdi Türkiye'den maaş alıyorum. Paramın eridiğini görüyorum. Ben zannetmiyorum ki yüzde bir buçuk eridi. Daha fazla. üç ay oldu geldim. üç ayda param yüzde on beş eridi arkadaşlar. yüzde on beş eridi.
Bu ne ya? Sedye mi? Hasta mı gidiyor?
Не знаю.
Neyse, hasta gidiyordu. Sedyeyle götürüyorlar. Çekmek istemedim. Evet, nerede kalmıştık? yüzde on beş. Param eridi dedim size Türk lirası olarak. Bir de Ukrayna grivnasına göre yani düşün. Yani bunu Euro ile kıyaslamıyorum bile. Dolarla, Euro ile. Abi ben geldim geleli burada bir şeye zam geldiği falan yok. Çok az yani, nadir. Belli başlı ürünlere belki geliyor. Onun haricinde gelmiyor. Mesela neye zam geldi? Ya bir zamı bir elmada gördüm. Yalan yok. otuz otuz beş kırk lira civarlarındaydı. altmışlara yetmişlere çıktı. Bunu biliyorum. Onun haricinde genellikle çoğu şeyde indirim oluyor hatta. Hatta indirim oluyor yani. Çok kampanyalar oluyor. Burada alakasız şeyler pahalı ya. Sebze meyve ağırlıklı şeyler pahalı. Onun haricinde bir pahalılık yok. Zaten eti meti hiç bahsetmiyorum yani, onun Türkiye yanından geçemez. Ben iki yüz kırk liraya et alıyorum burada. Ondan sonra abi bugün işte TÜİK bu olayı açıkladıktan sonra herkes bir şok oldu zaten. Yüzde bir buçuk muhabbetini. Maalesef zam zamanı geldiği için emekliye, memura bunu böyle düşürüyorlar ki Temmuz ayında az zam yapabilsinler diye. Az zam yapılsın diye. Şimdi ben seçim zamanı yaklaşınca biliyorum ki bu zamlar düzeltilecek, maaşlar düzeltilecek. Ben bundan adım kadar eminim. Ama kardeşim ben her zaman şunu diyorum. Kendime de diyorum, çevreme de diyorum. Bugünleri unutmayın. Bugünleri yaşatanları unutmayın. Bugünleri size yaşatanları unutmayın ya. Bu kadar basit. Yani bu kadar düşük maaş veren hükümeti unutmayın. Seçim günü geldiği zaman cezasını verin. Ama bak buraya yazıyorum işte, tekrar söylüyorum. Seçim dönemine girdiğimiz anda patır patır her şeye zam gelecek. Maaşlara daha doğrusu. Yine sarmala girecek. Yine enflasyon, yine şu, yine bu.
Yok abi. Maalesef. İnşallah düzelir ama zor. Ben o ülkeden ümidimi şimdilik kestim. Ekonomik açıdan. İnşallah ileride düzelir. Bak burası da Ukrayna'da bir şehirde bir devlet hastanesi. Sessiz sakin, öyle bir gürültü patırtı yok. Burada da muayeneler ücretsiz ama ilaçlar ücretli. Evet, bugünkü TÜİK açıklaması gerçekten mevzuyu gösteriyor. Ülkenin özeti. Maalesef abi zamman vermeyecekler. Seçime yakın verirler. Seçime yaklaşınca verirler abi. Evet. Bu hastane bölgesi burası. Çok öyle amşan manzara yok da sadece bir havaalanına çıktık gezmeye. Yani açmışken de bir TÜİK mevzusunu konuşmak istedim. Bugünkü TÜİK olayını, TÜİK adını bile söyleyemiyorum. Adı batsın. Milleti kandırmaktan başka bir şey yok. Halüsinasyon. Bu da hastanenin diğer bölümü. Bu acil giriş mi?
Poliklinik.
Poliklinik ha.
Acil burada. Hayır.
Hı hı. Poliklinikmiş burası. Baksana abi, kimse yok. Bizim İstanbul'da kapı önünde sabah akşam sigara içiyorlar. Hastane bu şekilde. Poliklinik. Bu şehre yetiyor zaten, nüfusu altmış bin. Bu ne? Bilmiyoruz. Acaba şey mi ya? Hastane bahçesi ya. Hasta yakınları dilek mi dilemiş acaba? <laughs> Hasta yakınları dilek mi dilemiş? Hastalarımız iyi olsun. <laughs> Yok ya, süslemişler. Süs. Böyle bir hastane videosu gibi bir şey oldu. Hastane bahçesi ya. Böyle trafikten, şehirden biraz uzak olduğu için, biraz sakin olduğu için geldim ben buraya. Sesim de daha iyi gidiyor burada videoda. Çıt yok abi, sessiz bir yer. Güzel. O yüzden geldim. Bak hastanenin ön girişi. Burada mı poliklinik? Ne bu?
Hastane yani hastane. Acil değil, poliklinik değil, hastane.
Acil değil, poliklinik değil, hastane. Bizde poliklinik hastane oluyor ama hastanenin girişi oluyor yani. Neyse. Sizde böyle.
Hastane böyle giriş.
Çocuk birth here, another thing.
Çocuk doğum falan her şey var değil mi?
Uh-huh. Every floor another something.
Anladım. Her kat ayrı bir departman.
Cardiology first floor.
Anladım.
Çocuk için second floor like this.
Anladım. Bu taraf ne? Yeşil olan?
Another court, another bina.
Başka bina. Evet de yani ne yapıyorlar onu anlamadım. Neyse tamam. O bina kadın hastalıkları binasıymış. Onu öğrendik. Neyse yavaş yavaş gidiyoruz. Öyle abi işte dediğim gibi memleket meselesi. <laughs> Cep meselesi, ekonomi meselesi. Aslında herkesin meselesi aynı yani. Durum bu. Ukrayna'da tamam burada da maaşlar düşük. İyi olan da var. Ama genel olarak düşük. Ama burası Ukrayna abi. Yani Türkiye zaten olamaz yani. Bu ülke doksan iki yılında kurulmuş bir ülke. Türkiye bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş. Ondan öncesi de var, Osmanlı'ya kadar düşün yani. Bu ülke daha doksan ikide Sovyetlerden kurtuluyor. Kurtulmamış hala da, bak Rusya elini çekmiyor yani. Hala da bombalıyor. Onu yapamazsın, bunu yapamazsın. Adamın özgürlüğünü elinden alıyor. Beni dinleyeceksin diyor. Nasıl bu ülkenin ekonomisi iyi olabilir ki? Ama Türkiye'de öyle değil ki. Bağımsız güya ama Türkiye'de bağımlı bence. Özellikle Amerika'ya. Neyse bu video bu kadar olsun. Çok fazla uzatmayayım. Bir arkadaş yazmış uzun videolar istiyoruz da her gün attıkça uzun gibi oluyor zaten. Bak burada küçük çocuk sallanıyor. Burada çok park var beyler. Burada her yer böyle. Çoluğunuzu çocuğunuzu bak görüyor musun? Yani Türkiye'de bir şey yapmak için arabaya atlayıp ormana gidersiniz de burada orman şehrin içinde olduğu için her adım başı böyle yani. Şehri buna göre tasarlamışlar. Çok da güzel kokuyor bu arada. Hele şu çimleri de biçince acayip yeşil kokusu artıyor. Biçiyorlar bazen böyle ot gibi yere sermişler, bak kuruyor. Onu alıp toplayıp hayvanlarına verenler var. Baksana abi şu orman gibi nasıl. Yıllık kaç yıllık ağaçlar var bak. Ve bu şehrin her yerinde var aşağı yukarı. Sadece buraya özel bir yer değil.
Burası eski binalar. Değil mi? Hastane binaları eski. Terk edilmiş zamanla. Aslında bir restorasyon yapılsa kurtulur yani. Bir şey yok zaten, duvarları sağlam. Bir şey yaparlar belki sonra. Öyle abi, huzur var burada. Vallahi var ya, elli yaşından sonra geleceksin. Şu şehre yerleşeceksin. Kiev'de İstanbul gibi. Oranın da gürültüsü patırtısı çok. Ama buradayım, Borispol'da. Burası daha şey. Şöyle bir kilise man- manzarası var. Parkın içinden doğru. Tekrar geldiğimiz yöne geri dönüyoruz. Yavaş yavaş buradan çıkıyoruz. Öyle. Şu an tüm dünyada bir ekonomik problem var ama Türkiye'deki bitmek bilmeyen bir ekonomik problem. Herkesin ülkesinde yıllık yüzde üç, yüzde iki enflasyon varken Türkiye'de aylık oluyor bu. O yüzden alım gücü inanılmaz düşüyor. Hayat yaşanmaz hale geliyor. O yüzden gençler dışarı kaçıyor. Hatta genci geçtim, kırkına ellisine gelmiş insanlar bile yani. Neyse, şöyle güzel bir kilise manzarasıyla size veda ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.